Hepinize selam. Bugün Kaiser'in kaktüsü Rıfkı'yı soracağım arkadaşlar. Şu kadar benim bitmesi lazım. Onun şarkısını kapatamıyorum ben. Dur. Şimdi bunun şarkısını bir kapatmam lazım benim. Bir de şarkısını kapatacağım. Yoksa sesim duyulmuyor. Hadi bakalım. Rıfkı'yı soracağım. Bilmiyorum. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Karakterim YouTube sayesinde ünlü oldu. Yani YouTuber. Evet. Karakterin kız mı? Bilmiyorum, kız mı erkek mi? Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin insan mı? Evet. Karakterin insan. Karakterin hayvan mı? Hayır. Karakterin bir bitki mi? Evet. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin oyun oynuyor mu? Hayır. Karakterin eve sığar mı? Evet. Karakterin hep gülüyor mu? Bilmiyorum. Bazı yok. Karakterin senin evinde mi yaşadı? Hayır. Kaiser'in kaktüsü Rıfkı. Nereden bildi? Arkadaşlar nereden bildiğini yoruma yazın. Yemin ederim ben şu an kalp krizi geçireceğim herhalde. Lan nasıl bildi?